Güzel Yemek Tarifleri mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere tavuk ciğer kavurma tarifini paylaşacağım. Bunun için önce soğanımızı doğrayalım. Şimdi iki diş sarımsağımızı da küçük küçük doğrayalım. Şimdi tavuk ciğerlerimizi de doğrayalım. Tavuğumuzun yüreklerini de böyle ortadan yarıp güzelce kanını temizledik. Şimdi 3-4 kaşık sıvı yağımızı tenceremize alalım. Doğradığımız soğanlarımızı da ilave edelim. Küçük küçük doğradığımız iki diş sarımsağımızı da ilave edelim. Soğanımızı, sarımsağımızı biraz kavuralım. Şimdi bir kaşık tereyağımızı da ilave edelim. Şimdi 1 kilo tavuk ciğerimizi de tenceremize alalım.
Soğanlarla birlikte ciğerimizi kavuralım. Ciğerimiz sulandı. Şimdi suyu kesilinceye kadar kaynasın. Kapağını kapatalım. Ciğerimize şimdi bir çay kaşığı dağ kekiğimizi, bir çay kaşığı kırmızı toz biberimizi, 1,5 çay kaşığı tuzumuzu, 1 yemek kaşığı da salçamızı ilave edelim. Ciğerimizin suyu kesildi. Şimdi biraz daha kavuralım. Şimdi yanına koyacağımız piyazımızı da hazırlayalım. Biraz pul biber katalım. <clears throat> Bir çay kaşığı nane katalım. 2-3 çay kaşığı da limon suyu katalım. Biraz da yağ katalım. Ciğerimiz pişti. Şimdi altını kapatalım. Sunum yapalım. Ciğerimizi şimdi tabağımıza alabiliriz. Şimdi yanına piyazımızı da koyalım. Afiyet olsun.